ELAZIĞ VALİLİĞİ orman ve mesire alanlarının kullanımı, ateş yakma, piknik yapma kurallarını içeren Orman Yangınlarıyla Mücadele Komisyonu kararlarını yayımladı. Karara göre orman yangınlarının önüne geçilmesi amacıyla ormanlık ve piknik alanlarında ateş yakılamayacak. ELAZIĞ VALİLİĞİ orman ve mesire alanlarının kullanımı, ateş yakma, piknik yapma kurallarını içeren Orman Yangınlarıyla Mücadele Komisyonu kararlarını yayımladı. Elazığ Vali Yardımcısı Recep Gündüz başkanlığında toplanan heyet orman yangınlarıyla mücadele kapsamında komisyon kararlarını belirledi. Toplantıda alınan orman ve mesire alanlarının kullanımı, ateş yakma, piknik yapma kurallarını içeren Orman Yangınlarıyla Mücadele Komisyonu kararları Elazığ Valiliği tarafından yayımlandı. Valilik tarafından yayınlanan kararlar doğrultusunda başta ormanlık alanların civarındaki yerler olmak üzere anız veya bitki örtüsü yakılmamasına, orman alanları içerisinde mangal, semaver, ateş yakılmasına müsaade edilmemesine, avcı ve çobanların ateş yakmasının önlenmesine, yapılacak denetimlerde tespit edilen aykırılıklar karşısında ilgili mevzuat hükümleri doğrultusunda gerekli adli ve idari işlemlerin yapılmasına karar verildi.